Evimi temizletmek istiyorum. Bir fiyat almak istiyorum sizden.
3000 lira.
3000 lira mı?
3000 liradır aynen.
70 metrekare benim evim.
Hiç fark etmez. İsterse 120 metrekare olsun. Aynı fiyat.
Ben artık uğraşamıyorum. Çünkü geldiğinde hem peşinden koşuyorsunuz, verdiğiniz paranın karşılığını alamıyorsunuz, hem de kara borsaya düştü.
Fiyatlar yüksek, bulmak çok zor. Aynı eve farklı tarife isteyenler bile var. Gündelikçi temizlikçi ücretleri adeta kara borsaya düştü.
Ben bir iki gün düşünüp size haber vereyim, olur mu?
Yani günüm doluyor. Bayram öncesi çok yoğun. Sonra gün bulamazsınız.
Geçen sene 1000 liradan devam ettik ama bu sene acısını çıkartıyor, 3000'e çıkardı.
Şu anda 2+1 daireler 3000, 3+1'ler 3500 gündeliğe gelenler.
Biri geliyor 3000 diyor, öteki geliyor 4000 diyor.
Aynı eve.
Aynı eve. Aynı evden bahsediyorum.
Ne fark var ikisi arasında?
Hiçbir fark yok. Aynı işleri yapıyorlar, aynı işlemleri yapıyorlar.
Gündelikçilerin belli bir yevmiyesi yok. Kim ne kadar isterse piyasada karşılığı da o. En ucuzu pazarlığa 3000 liradan başlıyor. Evin metrekaresi, bulunduğu ilçe ve istenen temizliğin kapsamına göre fiyat değişebiliyor.
Yeriniz nerede sizin?
Bizim Maltepe'de.
Maltepe'de. Yani Maltepe için yer önemli.
Yer önemli mi sizin için?
Tabii uzak olursa bunda bir de yol parası ekleniyor.
Onu da ekliyorsunuz.
Tabii. Bir 500 lira ekleriz onun için.
Temizlikçi bir şirket tarafından gönderilirse istenen rakam artıyor. Gündelikçiler ücret konusunda kendi aralarında haberleşip piyasayı öyle belirliyorlar.